Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Bugün hangi konuyu işliyoruz?
Evet. Hatırlarsan bir önceki dersimizde çemberin açılarını öğrenmiştik.
Evet hocam.
Bu sefer çemberin çevresini ama o çok kolay, esas böyle yay parçalarının uzunluklarını ölçmeyi öğreneceğiz.
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki.
Olur hocam, sizdeyiz.
Evet, hadi başlayalım. Evet Recep'ciğim, şöyle biz çemberin tüm çevresini zaten gördüğün gibi iki pi r formülüyle bulabiliyoruz. Burada bize genellikle e, pi'nin değerini veriyorlar. İşte bazen r'yi veriyorlar, bazen vermiyorlar. Tüm çevreyi veriyorlar, biz r'yi buluyoruz veya r'yi veriyorlar, tüm çevreyi bize soruyorlar gibi. Ama esas öğreneceğimiz şey şu, çünkü bu kolay, bunu zaten yaparız. E, yay parçasının şunun uzunluğunu bulacağız. Şimdi bunun için de bir formülümüz var. Nedir o formül?
Nedir hocam?
iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Yani tüm çevre çarpı üç yüz altmışta açı neyse o. Aslında bak mantıklı bir şekilde şunu açıklayalım. Mesela burada gördüğün gibi çemberin çeyreği bu. Yani mesela tüm çevresine ben sana kırk desem sen dersin ki bu yay parçası da ondur. Değil mi? Peki biz burada ne yapacağız?
Evet hocam.
Alfa dediğimiz şey bu çemberin şuradaki açısı. İçerideki açısı. Yani mesela burada ben doksan derece olduğunu görüyorum. Dik bir açı. doksan yazsam zaten bak sadeleştirsem bir bölü dört ile çarpıyor oluyorum.
Yüzde kırkını buluyorum sanki hocam.
Aynen, yani bu kırk olsa bir bölü dört ile çarpsam gene ona ulaşırım gibi. Yani iki tane formül üzerinden gideceğiz. Bir tanesi tüm çevre iki pi r, diğeri iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış. O zaman sorularımızla başlıyoruz. Şimdi iki tane şeklimiz var. Mesela bunları hesaplamaya çalışalım. Gördüğün gibi burada e, bir çeyrek çember var. Ancak şöyle yapamam. Mesela çevresi şudur. dörde böleyim, işte bunun çevresi diyemem. Ne yapacağım? Çevresini bulduktan sonra evet dörde böleceğim. Burayı bulacağım. Sonra gördüğün gibi iki tane de yarıçap var. Onları da ilave edeceğim. Şimdi şekle baktığım zaman bir, iki, üç, dört, beş yarıçapının beş olduğunu görüyorum. Hadi gel formülü kullanalım bu soruda. iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış yaptığımızda biz bir yay parçasının uzunluğunu buluyorduk. iki çarpı pi'yi üç alınız demiş. üç, r'ye az önce beş demiştik. Çarpı e, açı bölü üç yüz altmış, açımız doksan derece, doksan bölü üç yüz altmış. Şimdi öğrencilerimize tavsiyem bu gibi kolay olan versiyonlarda formüle gerek yok. Çevresini bul, dörde böl. Yarım bir çember mi? Çevresini bul, ikiye böl gibi. Ama bir seferlik formülü kullanmış olmak için yazdım. Şöyle sadeleştirdim. bir bölü dört geldi buradan. Sonra bunlardan sadeleştirebilirim. iki, şöyle bir kaldı. Şu gitti. Burada iki kaldı. üç ile beşi çarptım. on beş. ikiye böldüm. yedi buçuk.
Yalnız yay parçasını buldum ben şu anda. Buna ilaveten bir tane yarıçap var burada beş, bir tane de burada yarıçap beş. Dolayısıyla on eklemem lazım. Cevabım bu soruda on yedi buçuk oldu. on yedi buçuk santimetre. Diğerine bakalım. Diğerinde parça parça işlemler yapmamız lazım. Mesela bak burası, bu kez formül kullanmayacağım. Diyeceğim ki iki pi r'yi bulayım. Yani formül kullanmayacağım derken şu alfa bölü üç yüz altmış kısmını kullanmama gerek yok. Şimdi ilk nereyi buluyoruz? İşte şurayı bulacağım. Buradan buraya olan kısmı. iki pi r yapalım. iki çarpı üç çarpı. Bunun r'si nedir? Bak yarıçapı iki çarpı iki. Sonra ne yapacağım? E, yarım çember, dolayısıyla ikiye böleceğim. Şu ikiler gitti, altı cepte. Bu kısmı bitirdik. Mesela nereyi bulalım? Şu daha büyük olan alt kısmı bulalım şimdi. Şuradan şuraya olan kısmı. Buna baktığımda yarıçapı bir, iki, üç, dört olarak görüyorum. Bak diğer yarıçap da şurada dört, çapı sekiz, yarıçapı dört. O halde şu uzunluğu bulmak için şimdi iki pi r yapıyorum. iki çarpı üç çarpı yarıçapa dört demiştik. Ve yine yarım olduğunu bildiğim için ikiye bölüyorum. Sadeleştirdim on iki. Bunda da bir on ikimiz oldu. Bir parça daha var. Şu da içeride. Bu gördüğün gibi şunun aynısı.
Evet hocam.
Yarım sadece iç kısımda. Yarım ve yarıçapı iki. Dolayısıyla bu da bir altı. Hepsini toplarsak altı, altı, on iki. Bir on iki de burada cevabımız yirmi dört santimetre olmalı. Devam edelim. Evet Recep'ciğim, son bir örnek daha yapalım. Bunun ardından e, teste geçelim. Şimdi gördüğün gibi bulmam gerekenler bir burası.
Çok.
Bak bu aşağıdan şuraya doğru büyük olan aynen.
Kocaman hocam.
Sonra bir içerideki şu kavisli bölüm ve bunun dışında da şu iki uzunluk var tabii ki. Onları da eklemeyi unutmamam gerekiyor. Tüm çevreyi bulacağım. Bu arada bu gibi delikli cisimlerde, yani bunu mesela Recep şöyle tamamladığını düşünelim.
Evet hocam.
Tamamen biz çevreyi bulurken tüm dışarıyı bulacağım. Ayrıca içeriği de bulacağım. Bir şeklin çevresi bulunurken ortasında eğer delik varsa, boşluk varsa o kısımda o kısımda bir arada toplanır, öyle bir cevap verilir. Burada zaten kesildiği için onu daha iyi anlıyoruz. Bak burayı katıyoruz nasıl ki. O yüzden tamamı olduğunda da delikli cisimlerde ortasını da çevreye ilave etmemiz gerekiyor dışı haricinde.
Hocam ben onu çıkartırız diye düşünüyordum ama yapmıyoruz. Tam tersi.
Evet, evet. Alan sorularını da çıkarırız mesela. Aynen. Alan olsaydı mesela ben tüm dairenin alanını bulurdum.
Çıkarırdım.
İçerisini çıkarırdım.
Ama bu çevresi mi hocam?
Aynen öyle. Çevresinde evet, biz şu anda çevreyi öğreniyoruz. Çevresinde mesela delikli bir cisim olsaydı hem dışını hem de içini bulur, toplar, öyle bir çevre söylerdik. Güzel. Şimdi bakalım. Dikkatli olalım yalnız. Şu büyük şeklin bir anda böyle burasına yarıçap dersek yanılırız. Bak yarıçap şuradan itibaren başlıyor.
Hocam büyük resmi görüyorum. Evet.
Evet, büyük resmi görüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yani yarıçapı altı olan bir şeyin ben yarım çemberin çevresini bulacağım. iki pi r yapalım hemen. iki çarpı pi'yi üç alınız yukarıda demişti hatırlarsan. iki çarpı üç, r'ye az önce altı dedik. Yalnız bunu ikiye bölmeliyiz. Şöyle ikiler gitti. üç çarpı altıdan on sekiz. En büyük kısmı bulduk. Şimdi hemen şu içerideki kavisli kısmı bulalım. Gördüğün gibi yarıçapı iki olan bir yarım çember olarak düşünebiliriz. Yani gene iki pi r yaptığımızda iki çarpı üç çarpı iki ancak yarısı olmalı. İkiler gitti, altı. Şu kısımda altı oldu. Bunun haricinde gördüğün gibi şurada bir dördümüz ve bu tarafta bir dördümüz var. Hepsini toplamalıyız. dört, altı, on, şöyle on dört, on sekiz daha otuz iki. Bu şeklin çevresi otuz iki birim veya otuz iki santim, bize terimini ne verdiyse odur. Şimdi sorulara geçebiliriz. Evet Recep'ciğim, sorularla başlıyoruz.
Evet hocam.
Demiş ki bize yukarıdaki O merkezli çemberde A B C yayının çemberin tüm çevresine oranı ikiye on beş denmiş. Yani şurası mesela iki katsa buradan buraya tamamı on beş kat. Bizden de A O C açısını istemiş sonradan. Biz yayı bulduktan sonra zaten eşit deyip açıya gidebiliriz. Şimdi nasıl düşüneceğiz? Madem tamamı on beş, on beş kat, o zaman biz on beş kata üç yüz altmış derece demeliyiz. Çünkü tüm çevresi üç yüz altmış dereceydi ve biz iki katı arıyoruz. iki kat nedir? Doğru orantı bu azalırsa tabii ki derecesi de azalır. Doğru orantı üç yüz altmış ile ikiyi çarpmalı ve on beşe bölmeliyiz. Hadi bölelim. Mesela beşe bölsem şu üç olur. beşe bölsem yetmiş iki olur. Sonra üçe bölsem bir olur. üçe bölsem yirmi dört olur. yirmi dört ile ikiyi çarparsam kırk sekiz olur. Dolayısıyla bu A B C yayı kırk sekiz dereceymiş. Ancak bizden A O C açısını istemişti. Zaten yayla açı aynı demiştik. Dolayısıyla cevabımız kırk sekiz derece oldu. Evet Recep'ciğim, güzel bir soru.
Çok güzel hocam.
Bakalım. Şimdi bizden ne istemiş? En, en önce ona bakalım. A B C yayıyla D E F yayının e, uzunlukları toplamını bak santimetre cinsinden istemiş. Derece olarak istememiş. Derece olarak istese zaten elli iki bu derim, değil mi?
Çok basit.
otuz sekiz bu derim.
Toplarım
Toplarım doksan derece olur. Onu istememiş. Santimetre cinsinden istemiş ve e, yarıçapının da sekiz santim olduğunu söylemiş. O halde ilk önce tüm çevreyi bularak başlayalım. iki pi r ile bulunuyordu. iki çarpı üç çarpı yarıçap madem sekiz, şöyle altı, kırk sekiz santimetre. Bu tüm çevre. Acaba bizimkiler neler? Bak şimdi burada şöyle bir iş yaparsak zor olur.
nedir hocam?
kırk sekiz çarpı, mesela bizim formülümüz şuydu. iki pi r çarpı açı bölü üç yüz altmış. Şimdi ben burada mesela elli iki dereceliği bulacağım diye buraya elli iki yazıp iki pi r az önce kırk sekiz bulduk. Tek tek bulursam bunları, bunu ve bunu çok uğraşırım, evet.
İş uzar hocam.
Ne demiştik zaten? elli ikinin karşısı yay da elli iki derece, otuz sekizin karşısı o da otuz sekiz derece. O zaman onları önce toplamak lazım. Topluyorum. doksan derece.
doksan çıktı.
Meğer bu iki yay evet parçası tüm çemberin çeyreği kadarmış.
bir bölü dördü.
Yani üç yüz altmışta doksan, bir bölü dört diyebiliriz. Az önce çevresini kırk sekiz bulmuştuk. kırk sekizin dörtte biri ya da şöyle bak sadeleştirebiliriz. Cevabımız on iki santimetre olacaktır. Doğru cevap da Adana'da var. Sıradaki sorumuz şöyle. dokuz birim yarıçaplı Şekilde de gösterilmiş. O merkezi dairede A O C seksen derece. Bizden boyalı bölgenin çevresini istemiş. Boyalı bölgenin çevresi dendiğinde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Sadece yay parçasını bulup bırakırsak yanlış olur. Şu iki dokuzu yani iki yarıçapı da ilave etmemiz gerekiyor. Çünkü bu boyalı parçanın çevresi. O zaman başlayalım. Biz bir yay parçasını nasıl buluyorduk? iki pi r tüm çevreydi. Çarpı açı bölü üç yüz altmış yaptığımızda yay parçasını buluyorduk. Bizim verilerimiz neler? Pi'yi üç alınız demiş aşağıda. Ee, R gördüğümüz gibi dokuz. Bunun ardından açımız seksen derece ve alfa bölü üç yüz altmış yaptığımız için buraya da üç yüz altmış derecemizi yazdık. Sadeleştirebildiğimiz kadar sadeleştirelim. Sıfırlar gitti şöyle. Mesela dokuza böldüm bir, dokuza böldüm dört, dörde böldüm bir, dörde böldüm iki. Çarparsam iki çarpı üç altı, bir ile çarptık hala altı, iki ile çarptık on iki. Ama cevabımız on iki değil. Ne demiştik? Sadece yay parçasını on iki bulduk. Şurada bir dokuz var ve yukarıda bir dokuz var. Bunları da ilave etmemiz lazım. on sekiz ve on iki daha otuz santimetre, doğru cevap Denizli. Recep'ciğim sıradaki sorumuz şöyle. Doruk'un bisikletinin çember biçimindeki tekerleklerinin merkezine olan uzaklıkları otuz santimetre. Demek istediği şey merkezden şöyle aşağıya doğru inersek tabii ki yarıçapı vermiş aslında bize. Hemen yazalım. R otuz santimetre. Şimdi bundan sonra şöyle bir şey söylemiş. Bisikletiyle evinden arkadaşı ile buluşmaya giden Doruk, buluşma noktasına vardığında bisikletinin bir tekerleği yüz yirmi beş tur atmıştır. O da yüz yirmi beş tur atar ama şöyle demiyoruz. Toplamda iki yüz elli tur atarlar gibi bir şey yok. Bir tekerleğinin kaç tur attığına göre aldığı mesafeyi düşünüyoruz. O da onu takip ediyor zaten. O yüzden yüz yirmi beş tur, yani biz aslında tekerleğin çevresini bulacağız. Çünkü bir tur dediğin ne kadarsa çevresi o kadar ilerler. Dolayısıyla hemen iki pi r'yi bulalım. iki çarpı pi'yi üç alınız demiş. R'ye otuz demiştik. Bunu bulacağız. Sonra yüz yirmi beşte de çarpacağız. Ve bulduğumuz sonuç santimetre cinsinden yola çıktığımız için santimetre cinsinden olacak. Ama sorunun sonunda metre diyor. Biz santimetreyi metreye çevirirken yüze bölüyoruz değil mi? İki sefer yukarıya çıktığımız için ona ve bir daha ona yüze bölüyoruz.
Evet hocam.
İşte bunun cevabını bulacağız. Dikkat edersen çarpmadım. Büyük bir sayı bulup da ondan sonra bölmekle uğraşmadım. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım. Mesela yirmi beşe böldüm bunu dört. yirmi beşe böldüm beş. Sonra ikiye böldüm iki. ikiye böldüm on beş. ikiye böldüm bir. ikiye böldüm. Burada da bir kaldı. üç ile beşi çarpayım mesela on beş. on beş ile on beş çarpılmalı ve iki yüz yirmi beş hem de metre. Yani bizden tam istediği cinsten cevabımızı bulduk. Doğru cevap Ceyhan.
Hocam bitirdik mi?
Evet Recep'ciğim, bitirdik.
Hocam peki bir sonraki videoda biz ne işliyoruz?
Bir sonraki videoda da bu sefer çemberlerin alanlarını öğreneceğiz.
O zaman arkadaşlar o videoyu da sizleri bekliyoruz ama öncesinde bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.